Selamlar herkese, videoya hoş geldiniz. Bugün inanılmaz enerjiyim. Üzerimden enerji akıyor yemin ederim. Ne yapıyoruz bugün? Görmüş olduğunuz üzere Ultron modu oynayacağız. Yine ben şuradan bir klasik takımımı yavaştan kurmaya başlayayım bu arada. Bugün bir de biraz sohbet edelim diyorum. Hazır YKS sınavına çok az kalmışken sizlerle birazcık konuşmak istiyorum arkadaşlar bununla ilgili. Çünkü illaki aramızda hani YKS'ye girecekler vardır. Yani olmaması imkansız. Hatta hazırlananlar vardı galiba, yorumlarda falan da birkaç defa söylemişlerdi. Sırf o yüzden oyunu bırakanlar bile vardı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bir tane arkadaş abonelikten çıkmıştı sınava hazırlanacağım diye. Ya tamam sınava hazırlan da abonelikten niye çıkıyorsun? Gözünü seveyim. <laughs> Ne gerek var? Şimdi öncelikle ben size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. YKS evet gerçekten önemli bir sınav ama şunu söyleyeyim ki her şeyin sonu değil. Gerçekten sonu değil. Çünkü önemli olan şey özellikle günümüzde bu kadar fazla işsiz insanın olduğunu düşününce üniversiteden çok sizin kendinizi geliştirmenize bakıyor. Yani siz kendinize ne katıyorsunuz? Asıl önemli olan olayın ben bu olduğunu düşünüyorum. Ya sen istersen gerçekten çok güzel bir üniversitede oku ama kendini geliştiremediysen çok da bir önemi yok. Ben mesela mezuna kaldım. Ondan sonrasında bir tane üniversite kazandım. Onu da çok mu takıyorum? Hayır, çok da takmıyorum. Hatta <laughs> yani dönemim uzayacak şu anda. 2 yıllık bir bölüm ama dönem uzayacak.
2 yıllık mı kazandın?
8 yıllık babaanneciğim, sürgün öğretim. Oy.
Çok umurumda değil çünkü hani o bölümü bitirdiğim zaman hiçbir şey olamayacağımın farkındayım. Sadece o bölümü kazandığım zaman böyle düşünmüyordum. Yani birazcık zaman size onu gösteriyor. Üniversitede bir yıl geçirdikten sonrasında fark ediyorsun ki yok abi bir şey olmaz. Eğer aramızda DGS düşünen arkadaşlar varsa birazcık morallerini kaçıracağım onların ama arkadaşlar DGS düşünmek de çok boş bir şey. Neden diyeceksiniz? Bizim bölüme başladığımız gün hocalarla konuşuyorduk işte. Hem bize okulu falan anlatıyorlardı hem de kaç kişinin DGS istediğini sormuşlardı. Sınıfta yaklaşık 80-85 kişi kadar öğrenciydik ve yaklaşık 70 tane insan elini kaldırdı DGS düşünüyorum diye. Ama şu anda arkadaşlar o sınıftan hani DGS düşünen sayısı muhtemelen 5-10 arası bir şeydir. Çünkü üniversitelerin gerçeğini gördükten sonrasında dediğim gibi şey oluyorsun yani DGS falan boş iş abi ya diyorsun. Hani o yüzden DGS düşünüyorsan bence hiç DGS düşünmeyin. Yani direkt gidin abi, okuyacaksan 4 yıllık okuyun. Yani illa ki 4 yıllık bir bölüm kazanmak istiyorsanız, anlatabildim mi onu? Onun dışında da yani eğer sınav kötü geçerse vesaire dünyanın sonu değil gerçekten. Ben mesela ilk sınava girdiğim zaman mezuna kalma sebeplerimden bir tanesi oydu. Hasta bir şekilde hani serum yedim bir gün öncesinde. Bayağı kötü hastaydım. Böyle yaklaşık 1,5 hafta falan evde yatıyordum. Gıda zehirlenmesi vardı. En son serum yedim. Serum yedikten sonra birazcık kendime geldim. Sabah vakti sınava gireceğim YKS'ye. Ama bünyem daha toparlanamamış. Hani 1,5 hafta boyunca bir gıda <laughs> zehirlenmesi vücudunda olursa böyle bir şey olduğu zaman ne oluyor? Yani bünyen hemen toparlanmıyor. Midem bulanıyordu sınavda sürekli. Üstüne bir de karnım gurulduyordu. Ama bir şey de yiyemiyordum hani. Çünkü yediğim zaman yine midem bulanıyordu. Çok kötü bir durum gerçekten. Hani Umarım kimse böyle bir şey yaşamaz. Bunlardan dolayı ne oldu mesela bende? Ben sınavı çok kötü geçirdim. Hani normalde o dönemlerde TYT'den 55-60 net yapıyordum. İyi mi? Tabii ki değil bu arada. Ama en azından şeydim yani. Sınavda yaptığımdan çok daha iyiydim. Sınavda sadece 17 net yaptım ben. 17 net lan, benim sadece Türkçem zaten 30-35 arasıydı. Ha, bu kadar kötü bir net yaptım. Ondan sonrasında sınavdan çıktım. Eve doğru giderken bir baktım ki kimliğim yok bu sefer de. Kimliği kaybettim. Ben lisede dil alanındaydım ve hani dilden ilerlemek istiyordum o dönemde. Ne oldu abicim, işte taklaya geldik. Gidip şey yapabiliyormuşsun. Benim gibi insanların hani kimliğini kaybetme olayları vesaire için normalde nüfus açıkmış. Gidiyorsun işte geçici bir kimlik alıp sınava girebiliyormuşsun. Ben bilmiyordum o dönem. Tamam mı? Bilmiyordum. Gerçekten çok moralim bozulmuştu. Zaten TYT'min de kötü geçtiğinin hani sınav içerisinde farkındaydım. Bir şey yapamayacağımın vesaire. O yüzden ne oldu? Ben mezuna kaldım. Ondan sonraki sene hiç çalışmadım bir yıl boyunca. Hiç gerçekten sıfır çalışma. Sadece gezdim tozdum. Normal bir şekilde hatırladıklarımla sınava girdim. 50 net yaptım. Bir tane işte 2 yıllık bölümü kazandım. YDT'ye de girmedim. AYT'ye de girmedim. Kapattım. Benim için orada noktalandı. Hani bu süreç olurken ne oldu? Ben mental hasar aldım sonuçta. O psikolojiye dayanmak birazcık zor gerçekten. Bu arada oyunu şimdi sileceğim artık. Bir tane Namor istedik kardeşim. Canını mı istedik ya? Şükür yani. Hani olacaktır. Size de illaki hayatta bazı şeyler mental anlamda hasar verecek, canınız sıkılacak, etkileneceksiniz vesaire. Bunlar çok normal şeyler arkadaşlar. Bir türlü kendinizi toparlamaya bakın diyeceğim. Onunla ilgili detaylı bir şey diyemem. Çünkü her insanın kendini toparlama şekli çok farklı. Ben mesela kendimi yalnız kalarak toparlayan bir insanım. İşte dizi film izlerim. Kafamı birazcık daha böyle düşünmekten alıkoyarım. Düşünmemeye çalışırım. Ben o şekilde mesela bir şeyleri atlatıyorum. Zamanla da problem küçüldüğü için kafamdaki düşüncesi işte ortadan kalkmış oluyor. Artık umurumda bile olmuyor. O yüzden diyorum herkes de farklıdır. Kendi doğrunuzu bulmaya çalışın. Umarım kendi iyi bir sınav geçirirsiniz tabii ki ama olmazsa yolun sonu olmadığını unutmayın demek istiyorum. Hani yapacak bir şey yok. İnşallah tekrar denersin, daha güzel bir şey yaparsın. Ben full olumsuz olumsuz konuşuyorum. Benim arkadaşlarım var hani mezuna kalıp sonraki sene sınava giren. Çok çok daha iyi yaptılar mesela. Hepsi hem de. Onlar tabii ki daha güçlü mentallere sahiplerdi. Hani bir yıl daha ekstra çalışmak öncesinde zaten çalışıyorken helal olsun onlara. Ama yapılıyor. Yapılmıyor değil gerçekten. Yani bazen kötü sonuç yaptığınız zaman pes etmeyin. Seneye tekrar deneyin. Olur. İstemediğin bir bölüme gitme mesela. Sırf hani bir sene daha zaman kaybetmek istemiyorum vesaire diye düşünerekten. Ama dediğim gibi şeyi kesinlikle unutmayın. Videonun başında dediğim olayı. Ya hangi üniversiteye gidersen git, kendini geliştirmen inanılmaz önemli bir şey. Bizim üniversitemizde bazı hocaların çok güzel söylediği bir söz vardır. <laughs> Birazcık agresif de kaçabilecek bir söz ama kendinizi iyi pazarlamanız gerekiyor diyeyim arkadaşlar. Şu anki devir gerçekten öyle işliyor.
Sen kendini ne kadar iyi tanıtabilirsen, kendini insanlara ne kadar iyi bir şekilde anlatabilirsen ileride bulabileceğin işler ve kazanacağın para da ona göre gerçekten değişiyor. Mesela ben kendimle ilgili bir olay daha anlatmak istiyorum sizlere. Şu anda ben YouTube yapıyorum ya, işte size video vesaire çekiyorum. Aslında bu benim muhtemelen gelecekteki işime yaptığım bir yatırım her video. Çünkü ben ileride de hani editör olmak istiyorum. Burada videolar yapıyorum. Normalde istesem videoları bu arada çok daha iyi editlerim. Sadece bende şöyle gıcık bir huy var. Kendime bir şey yaparken özenmiyorum. Yani aranızda böyle insanlar illaki vardır diye düşünüyorum. Ya mesela bunu farklı bir şekilde şöyle örnek vereyim. Kız arkadaşıma sandviç yapacak olsam, kız arkadaşıma bir pasta yapacak olsam yaparım ve çok güzel yaparım ama kendime kalkıp da pasta yapmam. Ya da kendime kalkıp sandviç de hazırlamam kolay kolay. Hani böyle huylarım yok. Kendim için bir şeylere özenme gibi bir durum hiç yok bende. Daha çok insanlar için, çevremdekiler için bir şeylere özenirim. Ya bir arkadaşımın videosunu yaparken çok fazla uğraşırım. Kendimden çok fazla şey katarım. Ama kendi videomu yaparken sıkılıyorum, daralıyorum, videoyu kapatıyorum, geçiyorum, yatıyorum, sonra geri kalkıyorum, editlemeye devam ediyorum. Yani o iş ahlakı bende tam oluşmuyor. Ya bundan dolayı şey diyorum, hani ileride muhtemelen editörlük yapacağım, artık kime yaparım bilmiyorum, hangi YouTuber olur vesaire. Ama benim işim buradan olacaktır diye düşünüyorum. Az önce söylediğim sözü gerçekleştirmeye çalışıyorum aslında bir nevi. Kendimi YouTube hesabım sayesinde bir nevi pazarlamış olacağım. Diyeceğim ki bak benim YouTube kanalım burada. Bak işte bu kadar içerik var. Bütün kapaklarını, videoların, editini vesaire her şeyini ben yaptım diye. Bunu gören bir insanla da çalışma ihtimalimiz ne olacak? Artacak tabii ki. Ya olay bu şekilde diyebilirim aslında. Bayağı konuştuk ha. Gerçekten bayağı konuştuk. Şu an 13 dakika olmuş video ve ben bunun <laughs> başından beri full konuşuyorum. Anlatacağım çoğu şey bitti. Bundan sonrasında birazcık daha oyuna odaklanabiliriz. Şu anda 105 paramız var. Bayağı zenginim ha. Sizlere çok güzel bir haberim var. Sponsorumuz Hesap.com.tr sayesinde Marvel Rivals'ın 3. sezonunun başlangıcıyla beraber çok güzel bir çekilişimiz olacak site içerisinde. Eğer ki katılmak istiyorsanız arkadaşlar, yapmanız gereken tek şey şu an için benim açıklama kısmında bıraktığım referans linki üzerinden siteye kayıt yapmanız. Bunun dışında ekstra bir şey şu anlık yok. İleride çekiliş başladığı zaman ben sizlere zaten duyuracağım. Sadece şu an için bu güzel haberi vermek istedim. Eğer ki yakınlarınızda arkadaşlarınız vesaire de varsa Rivals oynayan, onlara da bunu duyurabilirsiniz. Aynı zamanda ben bir de kendi arkadaş listemden de bir kişiye Battle Pass yine hediye etmiş olacağım. Şu anda videoya tekrardan devam edebiliriz. İyi seyirler diliyorum. Şurayı bitirdiğimiz zaman bu arada kazanacağız, merak etmeyin arkadaşlar. Bir de size maç sonu bu sefer sıralamayı göstereceğim. Hep göstereceğim diyorum, unutuyorum ya. Ben sıralamayı bir ara kasıyordum, tamam mı? Bayağı da yakındım. Böyle 500. adamla aramda 100 puan falan vardı. Sonra bir saldık, böyle sınav haftası falan filan oldu işte. Devamında kaldı ya arkadaşlar. Şu anda aramızda bayağı bir puan farkı açılmış. Ben bir tane bundan alacağım. Bir tane de bundan alacağım. Devamında da şimdi kart alışverişi yapacağız. Sonrasında zaten coşar gideriz, hiç merak etmeyin. İki kişi oyun dışı kalmış bile. Garanti bir şekilde üçüncüyüz diyebilirim. En kötü ihtimalle hani. Bu arada Hunter x Hunter'ı da bitirmek üzereyim. Dün o yüzden video atmadım. <laughs> <laughs> Bağımlısı oldum ya. Hani inanır mısınız bilmiyorum ama dün 30 bölüm izledim. O yüzden video atmadım. Arkadaşım var bir tane, adam gelmiş şey falan diyor işte. Bugün ne yapacağını yazdı. Motivasyon olsun siz de belirtin falan filan diye. Çok güzel bir şey vardı. Adamın yazdığı şeyler çok güzel. Böyle işte 6000 adım spor, işte güzel bir beslenme, dil çalışma falan filan. Hepsini de yaptı bir de o gün. Helal olsun dediğim gibi. Ben de bütün gün Hunter x Hunter izleyeceğim. Ben de onu yaptım. Hiçbir şey yapmadım dün başka. Aktif olarak konuştum, herkese söyledim. Dedim ki ben bugün sadece anime izleyeceğim, uyuyacağım, uzanacağım, yemek yiyeceğim, bu kadar. Hani bakmayacağım mesajlara fazla diye. Öyle yani keyif yaptım dün bayağı. Biraz iyi oldu aslında biliyor musun? Mental resetlemiş olduk. Sınav haftası sonrasında birazcık yorgunluk vardı. Çünkü benim üniversite biraz uzakta, o yüzden git gel gerçekten yoruyor insanı. Bir rahatladım. Gerçekten bir rahatladım. Kendime geldim böyle. Ya bu arada dediğim gibi şu anda yeniliyoruz da. Ya adamlar bizden çok daha güçlü arkadaşlar ya. Kartları vesaire daha iyidir. Bir de ben az önce kart almayı unuttum ya. Neyse dur alalım artık. Şunları bir almaya başlıyorum. Dostlar çok güzel bir alışveriş yaptım gerçekten. Kart sayım neredeyse 40'a gelmek üzere. Bir de buradan şöyle bir şey geldi. Bu da bayağı işimize yarayacak. Burayı da 10 yapmak üzereyim. Muhtemelen şu anki roundu kazanacağımızı düşünüyorum. Çocuğa da bir baktım da ya çok yüksek bir ihtimalle kazanırız biz bunu. Bizi yenebileceğini düşünmüyorum. Bakalım tabii neler olacak belli olmaz da. Bence biz yeneceğiz. Ki şu an için evet yendik. Güzel. Bununla beraber artık bizim çıkışımız başlıyor kardeşim. Bundan sonrasında ben böyle bir ivmeleneceğim. Uçuşa geçeceğim. Bu adam bizi nasıl yeniyor lan? Ha 3'e 1. O adam güzelmiş. İyi durumdaymış bu çocuk. Kartları iyi arkadaşlar baksanıza. 3 bu var. Bir tane de bu var. Tamam sen güçlüsün okey. Anladım ben bunu. Yalnız birinci çocuğu nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Adam bayağı iyi durumda şu anda. Birazcık sıkıntı o. Bir de Jeffy falan filan var. Jeffy'ler de sürekli yutuyor. Çok gıcık bir kahramana dönüşüyor. Hadi Black Widow'cum kes şunları. Black Widow kasıldı mı bu arada? Ona kart almıştım ben. Yok daha kasılamamış o. Aa, çok kötü durumda ya Black Widow. Niye böyle? Neyse olsun, en azından bu adamı yenebildik. Şu an ikinciyi yenebiliyoruz. Dördüncü olan arkadaşı da zaten yenebiliyoruz. O hiç problem çıkarmıyor. Birinci çocukla oynamadığımız sürece şu anda rakiplerimizi bence eleyebiliriz. Dostlar şimdi telefon çalıyor. Geleceğim inşallah bu fight'ı alırız ya. Birinciyle oynuyoruz şu an ya. Biz bu çocuğu nasıl yeneceğiz? Bu çok büyük problem. Baksana adam mahvediyor bizi. Onda Black Widow var. Punisher sinerjisiyle beraber. Yani yok ya, bu çocuğa hiçbir şey yapılmıyor. Şu an için kimse ölmüyor. Heal attım bizim çocuklara. Okey. Güzel ulti Namor'dan. Tamam güzel. Ama bir canı mı kaldı? Şaka gibi galiba bir canı var gerçekten. Namor'u buraya, Adam Warlock buraya, Cloak and Dagger'ı da buraya koymam gerekiyor. Amacım şey, olabildiğince hızlı bir şekilde adamın Black Widow'un üzerine çullanmamız gerekiyor <laughs> bizim. Doğru tabir tam olarak bu gerçekten. Hani onun üzerine atlarsak bir anda belki bir ihtimal alabiliriz diyecektim ama bizim takım yok oldu. Yani gerçekten direkt yok oldu. Yapacak bir şey yok buna. Çok hızlı öldük bir de. Yani diğer fight bu kadar hızlı bitmemiştir.
Eksi 9 mu yiyeceğim ben? Kaç yiyeceğim? Tamam, benim de bir canım var. Ha, diğer çocuk elendi zaten. Okey. Herkese bir destek oyu da atalım. Sıralamayı göstereceğim göstereceğim diyorum. Göstermiyorum. En sonunda gösterebiliyorum arkadaşlar. Şu anda puanımız 2754. Sadece dediğim gibi vaktim olmadı. Vaktim olsa birazcık daha kasabilirdim kesinlikle. O halde ne diyelim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.